Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Behzat Tarım'dayız. Mikail Usta'nın yanındayız. Yeni bir şaheser, mükemmel bir işçilik Behzat Tarım'dan yine çıktı. Erzincan'ın gözdesi yeni römorkumuz. Yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun inşallah. Yeni şaheser mükemmel detaylarla geldi arkadaşlar. Çantası olsun, aydınlatmaları olsun, süslemeleri, boyası mükemmel detaylar. Yine bağlantılar güçlendirilmiş, İtalyan makasla birleştirilmiş dingiller. Liftimiz 20 tonluk arkadaşlar. 24'lük alt şase, 16'lık üst şase. Römorkun ağır tonajlarda yüksek performansla çalışmasını sağlamış. Alttaki ızgaralar daha da sıklandırılmış durumda. Mükemmel bir detay. Gerçekten kullandığı Z denge kolu U demirinden. Bağlantılar yine mükemmel. Böyle bir bağlantı görmüş olabileceğinizi düşünmüyorum. Her yerden birbirine bağlanmış. Römorkun içindeki merdiven detayları yine mükemmel düşünülmüş. Sinyal lambaları, reflektörler, detaylar mükemmel arkadaşlar. Bu kapak yine diğer römorkta olduğu gibi hem isterseniz traktörün içerisinden arkasını açabiliyorsunuz. Pistonlu olarak çalışıyor. İsterseniz de aşağı inip kapağı katlayabiliyorsunuz sağa doğru. Makaslarımız İtalyan makas, tandem makas. Üçlü kullandık. Behzat Tarım bu işi mükemmel yapıyor arkadaşlar. Bence üstüne yok. Şu yanda görmüş olduğunuz detaylar, boyanın rengi, hani çoğu fırınlı boyada bile böyle bir renk görebileceğinizi düşünmüyorum. Burada bir yavru kapağımız var. Bu şekilde buradan arpa buğday iş yerinde sizi daha da rahatlatacak.
Behzat Tarım Erzincan'a renk kattı. Römork imalatına girdi bu yıl ve Erzincan'a toplam 15 adet römorkunu sundu, teslim etti kısa bir süre içerisinde. Teslimatlar çok hızlı ilerliyor. Kendisine çok teşekkür ediyoruz bu çalışmasından dolayı. Daha nice güzel işler inşallah birlikte başaracağız Mikail abiyle beraber. İçeride yine teslim olmayı bekleyen bir römork daha var. Bütün işleri bitmiş durumda. Boyası kaldı ve ufak tefek detaylar dışında pek de bir işi kalmadı. Lastiklerimiz tır lastiği arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Kapağın şu tutum yerine baktığınızda yani her şey düşünülmüş. Hiçbir işçilikten kaçınılmamış. Çok güzel detaylar. Bu görmüş olduğunuz demirler traktörün içerisinden kapağı pistonla açmak için yapılmış. Buradan da elle yine kilitleyebilirsiniz. Pistonla açmak için, kontrol etmek için koyduğumuz aparat da yine bu şekilde.